Stadında dolu tribünler ve coşkulu bir taraftar önünde esesler sezonun ilk maçına çıkıyor. Rakip Elazığspor. Mehmet Akif'in ortası içeriye. Serkan önde aldı. Gol pozisyonu ve gol! Serkan'ın golü, Eskişehirspor 1-0 öne geçiyor. İşte Serkan, Mehmet Akif'in ortasında topu önüne güzel aldı ve ağlara yolladı. Ev sahibi takımda ikinci gol arayışı. Ceza sahası gol pozisyonu olabilir. Bir ayak uzanıyor orada. Gözler hakemde. Penaltı beklentisi var ama bu yönde bir karar gelmedi. Orta ceza sahası içi kafa vuruşu 2-0. Ömer'in golü, Eskişehir'de büyük bir coşku var. Ömer, arkadaşları, teknik direktör Metin Diyadin büyük bir coşku yaşıyorlar. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'dan transferi Eskişehirspor'un Ömer. İlk yarı skoru 2-0. Mücadelede 73. dakika. Ömer'in yerine Sergen Yalçın oyunda. Uzun mesafeli bir top. Sergen'in önüne. Defans araya giriyor. Yine Sergen Yalçın. Elazığspor'da defansta kademe yerinde yıldız futbolcuya pozisyon şansı vermediler. Taç atışı, ceza sahası, bir vuruş, top dışarı gidiyor. Kalan dakikalarda gol yok. Eskişehirspor sezonun ilk maçından net bir skorla galip ayrılıyor, 2-0.